Evet. Evet, evet, evet. Gelecek nesillere mesajım. Umarım oradasınızdır. Çünkü biz burada her şeyi mahvettik. Düşünmedik, düşünemedik, düşünmek istemedik. Ne olacağını hiç merak etmedik. Tek bir tür bütün gezegeni ele geçirirse. İnsan. Biz insanlar. Nasıl bir sona doğru gidiyor olduğumuzu gören çok az kişi var. Sizin neyle karşılaşabileceğinizi bilen o az sayıda olan insanlardan yalnızca biriyim ve üzerime düşen görevi yapmak istiyorum. Bu kayıt birinin eline geçer mi bilmiyorum. Geçerse, geçmişse özür dilerim. Dünyanızı biz mahvettik. Görmediğiniz akrabalarınız, dedeleriniz, dostlarınız, anneleriniz, babalarınız, sizin yaşamak için karşı karşıya kaldığınız o boktan dünyayı biz inşa ettik. Nasıl başardık bunu biliyor musunuz? Nereden bileceksiniz ki? iki bin sekizde. Tehlikeleri biliyoruz. O zamanlar çok fazla hava kirliliği vardı. Neredeyse güneşi engelleyecekti. Çok fazla su kirliliği vardı. Nehirler alev aldı. Plastik şişeleri suya atmayı bir kenara bırakın, arabalarımızı oraya attık. Bir gün petrolümüzün biteceğini de biliyorduk. Petrolle en geç tanışmış ülke olarak da onu hızla tüketmeyi başardık. İnsanların daha iyi bir yol bulacağından hiç şüphe duymadım başlarda. Bir bilim adamı alarmı çaldı ve modern çevre hareketi doğdu. Felakete sürüklendiğimizi gören yalnızca oydu. Ülke genelinde öğrenciler bu bilinçli çağrıya ses verdi. Seslerini duymak için çıkmadıkları platform kalmadı. Alanlarda dayak yemeyi bile göze aldılar. Bu kitle daha sonra büyüdü. Diğer insanlar da öğrencilere destek vermeye başladı. Ama güç onların elindeydi. Sesimiz o kadar yüksek çıkıyordu ki rahatsız oldular. Susturulduk. Onların gücüne karşı koyamadık. Ölümler gerçekleşti. Kaza dendi. Yanımızdan biri eksildi, kayboldu denildi. Sessizleştik. Korktuk ve başka kayıplar yaşamamak için sessizleştik. Sen bizim düştüğümüz bu hataya düşme. Elinde ne kalmışsa onun değerini bilerek hayatına devam et.
Mücadeleden zaferle ayrıldıktan sonra dünyayı yine yaşanabilir bir alana dönüştürebilmek için elinde imkan olacak. Sabretmen gerekecek ama bunu yaparken. Ne yapman gerektiğiyle ilgili her şeyi sana kaydın sonunda söylüyor olacağım. Benim iyi bir insan olduğumu bil. Ben elimden geleni yaptım. Üstüme düşen her şeyi yapmama rağmen ekosistemin çöküşüne engel olamadım. Yalnızdım çünkü. Türler yok olmakla karşı karşıyaydı ama kimsenin umurunda değildi bu. Dünyanın yaşamaya ihtiyacı var. Gelecek nesiller için. Biz bunu göremiyoruz. Teknolojiler geliştirildi. İşlerimizin kolay olacağından hiç şüphemiz yoktu. Artık avantajlı olabilirdi. Ama olmamayı seçtik. Savaştık. Aslında hepimize yetecek olan toprak parçası için savaştık. Kendi sınırlarımız bize yetmedi. İleriye doğru yürüdük. Önümüze çıkanı da silahlarla katlettik. Buna hakkımız yokken üstelik. Eğer, eğer bu kayıt gerçekten birinin eline geçerse, lütfen, lütfen dünyana sahip çık. Savaş. Mücadele et. Bunu gelecek nesiller için yap. Kendin için yap. Yaşamak için yap.